Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar. Evet sevgili izleyenler reklamların ardından ekran gazetesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde yanımızda güzel bir konuğumuz var. Çamaş Hanım Eli Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Sebile Gelmez bizimle birlikte. Hem kooperatifin kurulma aşamasının nasıl devam ettiğini soracağız. Bir 12. Ordu Tanıtım Günleri düzenlendi İstanbul'da. Oradaydılar peki ilgi nasıldı? Ve bundan sonraki süreçte de yine kadınlara öncülük etmesi adına özellikle kooperatiflerin kadın istihdamına çok büyük destekler verdiğini, üretime destekler verdiğini biliyoruz. Bu noktada önerileri neler olacak? Kendisine soracağız ama öncesinde hem günaydın hem de mutlu haftalar dileyelim. Merhabalar. Teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun. Nasılsınız Sebil Hanım? Tabii sohbetimize geçeceğiz ama <laughs> öncelikle şöyle bir nasıl geçiyor? Yoğunluk var mı? Hayat sizin için nasıl gidiyor? Onu sormak istiyorum. Yani biz başladığımız bir günden beri hep yoğunuz. Hep evet. koşturarak devam ediyoruz. Yani Bahçede de biz varız, üretimde de biz varız. Tanıtımda da pazarda da olunca e, dört bayanız dördümüz ha bile bir koşturma halindeyiz yani. Evet yorucu bizim için ama keyifli. Sonucunda bir şeyler olduğunu görebilmek çok güzel. Çok evet. güzel bir duygu. Yani çoğu kadına da aslında örnek teşkil etmeniz açısından ben çok değerli ve önemli biliyorum. Özellikle kadınların yapmış olduğu her alanda. Ben biraz o noktada kadınlara pozitif ayrımcılık taraftarıyım her zaman için. <laughs> Pek çok kadına öncülük etti ve kendi aslında becerisini, yetisini, neler yapabileceğini görmesi açısından evet. da kadınlar için çok önemli. Bunu sürekli zaten dile getiriyorum. Evet. Hani isterse bir kadın her şeyi yapar. Yapmak istesin yeter ki. Yani hep diyorum şimdi ürünler satın alıyoruz biz e, hammaddemizi kadınlardan hı hı. alıyoruz. Onlar da diyorlar işte biz de böyle bir şey yapmak istiyoruz. Hani hiç çekinmeyin diyorum evet. ben hep her zaman öyle diyorum. Yani yöresel otlarımızdan meyvemize kadar biz kadınlardan evet. alıyoruz şu anda. Çok güzel. Şimdi tabii detaydan başlayacağız temelden başlayacağız. İzleyenlerimiz şu pakette merak ediyordur. Ben paketin öncelikle ismini söyleyeyim birazdan içeriğine de bakacağız. Şifa sepeti evet. değil mi? Şifa sepeti isimli. Bir ürün yanımızda sepet çok da güzel duruyor birazdan içeriğini de detaylandıracağız neler olduğunu Sebil Hanım ama önce kooperatifin kurulma sürecinden başlamak istiyorum. Sizler hem şu anda yönetim kurulu başkanısınız hem de kurucu başkansınız yani peki bu motivasyonu nereden buldunuz? Ee, daha önceden de iki sene öncesinde de aktif internet üzerinden sayfam vardı. Satış yapıyordum. Bir de hı hı. önceki hayatımda sürekli eğitimlere katılıyordum. Yani bütün halk eğitimini açtığı bana beni hı hı. geliştirecek bütün kurslara katılıyordum. Yani bir 20-25 tane kurs belgem evet. vardır. Ee, yine dışarıdan okuyordum. Hani aktif olduğumu gören müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız vardı. Bir üretim atölyesi olaraktan planlanmıştı aslında bu ee, kooperatif değildi önce. Yine e, bizim ilçemize bakan Yerel Erlen grubu yani Avrupa Birliği projelerini destekleyen üretim atölyesi için e, makine ekipmanlar verebileceğini söylemişti. <laughs> Sonrasında belediyemiz dahil oldu. Belediyemiz işte e, kooperatif olursa daha mı faydalı olur? Sonra ilçe tarım işte bütün müdürlükler aslında bir araya gelerekten <laughs> destek verdiler diyelim. Sonra yerimiz verildi. üretim Üretimhanemiz oldu. Tabii böyle her şey anlatırken çok kolay anlatılıyor <laughs> evet. ama bu süreç çok sancılı ve zordu. Peki ee, o süreçte hiç ya hiç keşke bu işe girmeseydim yani devam etremeyeceğim dediğiniz nokta oldu mu? Hiç demedim. Aslında çok çok zorlu şeyler oldu. Hı hı. Hala da olmaya devam ediyor. Ama ben hiç pişman olmadım. İyi ki başlamışım dedim. Evet bu da kadının gücü bence. <gülüyor> <gülüyor> Bir erkek olsaydı çoktan bırakmış olabilirdi bence. Yani belki de. ilk kök mesela yerimiz oluşana kadar biz ilk başta gözleme ayran satışı yaptık. Çamaş evet. kanyonumuz var bizim çok meşhur. Türkiye'nin en uzun dere kanyonu. Ee, orada gözleme ayran satışı yaptık. Oradan para biriktirmeye başladık hı. arkadaşlarımla. Yine benim gibi arkamda üç tane daha arkadaşım var. Evet. Ee, onlarla yürümek gerçekten çok güzel. Okay. Orada biriktirdiğimiz parayla ilk mesela sobamızı, leğenimizi, hiçbir şeyimiz yoktu çünkü. Evet. Bir buçuk iki yıl çok büyük fedakarlık yaptık. Karşılığını hiç beklemedik. Habire dönüştürerekten oldu bizimki. Yani hazır olan parayla bunu açabilmek çok zaten rahat. Çok, çok rahat, çok Ama kolay. Yani. Küçücük bir şeyden bile para işte maddi imkan sağlayarak yapabilmek önemli. Tabii bizler kadın olarak alışkınız. Doğduğumuzdan beri her yere tırnaklarımızla gelmeyi kazıyarak gelmeyi. Aynen öyle. Bunun da etkisi var gerçekten. Teşekkür de ediyoruz böyle bir şey öncülük ben değiniz için. Çok sağ Şimdi olayım. bu işin üretiminden satışına pazarlamasına varana kadar pek çok noktasında siz varsınız biliyoruz. Peki hangi ürünün üretimiyle ilk olarak başladınız? İlk olarak biz yolda yö yörede ne var mesela bizim hı hı. elmalar, ayvalar, ya yani fındık harici her şeyin ziyan olduğunu görüyorduk aslında. Yani evet. kendi ailemde dahil. Çünkü artık köyde duran yok ve meyve ağaçları tamamen diplerinde çürüyüp yok oluyordu. Evet. Şimdi e, onları dönüştürelim dedik. İlk e, pekmez yaptık, İşte eriştelerimizi yaptık. Isırganın şifasına çok inanan biriyim. Çok da araştırdık işin açıkçası. Isırgandan ne yapabiliriz? Mesela ısırganı sırf ısırgan püresiyle yoğrulan eriştemizi yaptık. Sonra böyle giderken e, bizde kabak memleketi burası. Hı hı. Mesela bal kabağı olsun, kara kabak olsun. Bunlardan da bol lifli erişte olur aslında hı hı. diyerekten şu anda 11 çeşit eriştemiz var bizim sebzeyle evet. yoğrulan. E, reçeller mesela bir üründen 3 ürün çıkartabiliyoruz. Mesela e, kivinin kurusu ayrı çıkıyor, ekşisi ayrı çıkıyor, hı hı. reçeli ayrı çıkıyor. E, ürün çeşitliliğimiz çok fazla olmuştu artık güzelliği aşmıştık. Sonra internet satış sayfalarına girdik e, geçen yıl. E, en çok talep gören ürünler üzerinden gitmeye başladık. Peki skalayı küçülttünüz mü öyle olunca? Küçülttük. 150'den ee, kaça kadar indi şu yani anda? Şu anda 80 <laughs> e, kalem ürünümüz var. Yani daha da aslında e, sabit giden ürünlerimiz var. Çok evet. ilgi gören, yorumları çok güzel olan ürünlerimiz Hı -hı. var. Toplu tabii biz bu 70 kalem, 80 kalem ürünümüzü her zaman üren, üretmeye devam edeceğiz. Evet. Çünkü bizim bir internet sitemiz var ve de tüm e, internet sitelerinin platformlarında varız yani. Evet. Yani hem e, gelenler sizin e, kooperatiften, ofisten yani alabiliyorlar, satın alabiliyorlar ürünleri. Evet. Bir yandan da aynı zamanda işte sosyal medya aracılığıyla belki oralarda da vardır. E, değil mi? Tabii ki Instagram Adresi haricinde. Hı -hı. Yani WhatsApp'tan ulaşıyorlar, Instagram'dan evet. ulaşıyorlar. E, Orlardan zaten sayfayı büyütmeye çalışıyoruz. Instagram bildiğiniz gibi çok evet. e, büyük bir şey kaplıyor artık. Bir dönem içerisinde deprem bölgesine de yardım topladınız değil mi? Evet. Güzel bir aslında sosyal farkındalık projesiydi. Ondan da birazdan bahsedelim istiyorum. Neler yaptınız, nasıl bir çalışmaydı, bu fikir nereden çıktı? deprem hepimizin hani içini acıttı. Çok evet. çok üzüldük o dönemde. Hani o çocuklar yani gördükçe uyku uyuyamaz hale hı hı. gelmiştik zaten. Eee yine depremzedelerden aileler geldiler bu taraflara biliyorsunuz. Onların evet. ev bulmalarına, eşyalarını toplamalarını hatta kendi evimizdeki eşyalardan biz koliler hazırladık. Gittik yerleştirdik, yerleşimine de yardımcı olduk. Ee, yine gıda paketleri hazırladık. Ee, o zaman daha böyle Aman aman satış yapan çok kar eden evet. bir yer değildik, hala da değiliz ama <laughs> yine biz gönlümüzce koliler yaptık, onlar için çalıştık mesela bir hafta bir hafta sonra vicdanın daha ağır bastığı noktalar işte merhametin. kesinlikle öyle. Evet. Yani paradan değerli olması işte biz hep bahsediyoruz ya merhamet paradan çok çok değerli değil. Ulaştık hani yeni doğan bebekler evet. vardı gelenlerde işte onlara kıyafetleri nereden buluruz? İşte daha donanımlı bir ev olsa <laughs> sıcak olsa işte üç tane bebek vardı örneğin bir evde. Kendimiz gidip bizzat evleri aradık, evet, yerleştirdik. Evet, çok güzel. Şimdi az önce satır arasında da bahsettiğiniz destekler aldığınızı. peki hangi kurumdan ne gibi destekler aldınız? Hem bu işe girişmek isteyenler için de bir öncülük olmuş olsun. Evet, zaten kadın kooperatiflerinde aslında bu konuyla alakalı bence eğitimler verilmeli diye evet. düşünüyorum. Daha öncesinde proje yazım geçmişim vardı. Hani ona da gönüllü katılmıştım kendimi geliştirmek adına. Rica etmiştim ben de bu projeye ofisinde olmak istiyorum, öğrenmek istiyorum evet. diye. O da bu süreçte benim çok çok işime yaradı işin açıkçası. Ee, Dokap öncelikle e, DOKA, TKDK yine TKDK'nın kodu olan bizim de açılışımıza vesile olan e, yani da ilk makine ekipmanımızı veren yek derneğimiz var bizim evet. oksijen yerel eylem grubu. Yani bunlar ben gündüz üretimde çalışıyordum ama akşam geç vakitlere kadar bu projelere başvuru yapıyordum. Nereden <laughs> ne alabilirim sürekli ulaşım <laughs> halindeydim. Yani işte kadın kooperatiflerin ne gibi destekleriniz var gibi. E, hepsinden sağ olsunlar. Yerimizde gelip gördükten sonra dediler ki tamam sizden olur. Siz olmuşsunuz. Biz evet. de hiçbir desteği esirgemeyeceğiz. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum evet. buradan. Yine il Tarım Müdürlüğümüz yani valiliğimiz tüm belediyemiz, Ordu Büyükşehir Belediyemiz, kendi belediyemiz, bütün imkanları yani. Yani maddi ellerinden bir şey gelmese bile manevi olaraktan Evet. Çoğu kurum bize destek oldu. Özellikle devlet kanalıyla bunu da tekrar altını çizmek istiyorum. hibe desteği özellikle kadınsanız %90'a varan hibe destekleri gerçekleşiyor. Yani bu da devlet tarafından kadın evet, istihdamına belki. verilen önemin de bir göstergesi. Eğer bu işleri yapmak istiyorsanız ama nereden başlayacağım diyorsanız en azından bu desteklerden faydalanabilirsiniz diyelim. Tüm Şimdi, kurumlar aslında buyurun. hemen e, cevap veriyorlar. Örneğin işte bir kooperatif <laughs> açacaksınız, işte <il> müdürlüğü <laughs> ...yine çok güzel destekler veriyor. Oradan da yeni aldım desteğimi, makinelerim evet. yeni geldi. İl Tarım Müdürlüğü'ne gidebilirler. Hani ben bir kadın kooperatifi kurdum. Ne yapabilirim, nereden destek alabilirim gibi. Yine DOKA, DOKAP, TKDK hiçbir aslında geri çevirmiyor. Çok da güzel hani bilgilerini de veriyorlar, ellerinden evet. geleni de yapıyorlar. Bu konuda beklenmemeli bence evet. diye düşünüyorum. Peki şunu soracağım. Şimdi ilk başladığınızda kaç kişilik kişilik ekiptiniz ve sonrasında artış yaşandı mı? Ee, i̇lk başta bizi çok yadırgadılar aslında. Ben... <laughs> Bu işi birlikte yapabileceğim arkadaşlarımı ararken bir 15-20 kişiyi aramışımdır. Hı hı. Hani hep yok yani bu iş burada olmaz. Küçük bir ilçeyiz biz. Yani 8400 nüfusumuz var. Ee, olmaz dediler. Sonra dediler işte günlüğümüz ne kadar olacak ki bizde hı hı. hiç sıfır sermaye sonuçta. <gülüyor> Herkes <gülüyor> önce. Önce parayı sordular. <laughs> Güzelmiş. Yani sonra dediler gidin sigortalı işe girin. Niye uğraşıyorsunuz? Hı hı. Bu iş burada olmaz. Ee, sonra 9 ortakla kurulduk. Biz aktif hep e, ilk sene beş e, Hı -hı. kişi üretime dahil olduk. E, tanıtım, üretim hepsi bizdeydi zaten. Sonra dörtle yolumuza devam ettik. Yine arkadaşlarımız gönüllen bizim yanımızda ama üretim olaraktan e, biz dört kişi devam evet. ediyoruz şu anda. Peki üretimde kadının emeğinin konumu nedir sizler için? Sizin bakış açınızla ne ifade ediyor? Yani şöyle kadın bir şeyi kadın yapıyorsa zaten Hı -hı. ona ayrı bir estetik, ayrı bir güzellik geliyor diye düşünüyorum ben. Yani bir işletmede de öyle düşünüyorum. Evet. Aslında birazcık e, ayrımcı düşünebilirim ama e, kadınlar bence Türkiye'de ülkemizde ekonominin hani çok büyük bir kısmına el değdiriyorlar. Hele desteklenmiş olsalar bence hani biz şu anda aile ekonomimize destek veriyoruz ama dolaylı yoldan ülke ekonomisine <laughs> destek veriyoruz. Çünkü evet, biz bir ürüne katma değer sağlıyoruz, rafımıza kaldırıyoruz. Hani onu satışa sunuyoruz kendi içinde dönen bir ülke oluyor. Çok büyük fayda sağladığını düşünüyorum. Evet. Ee, el değdiği takdirde bu işi yapmak isteyen ya da olduğu köyünde memleketinde üretmek isteyen birçok kadının olduğunu da biliyorum. Benim gibi e, orduda 19 kooperatifimiz daha var. Hepsinin de sıkıntılarını biliyorum. Evet. Ee, i̇nşallah bir çatı altında toplandığımız zaman bu sıkıntılara hep beraber üstesinden geleceğiz diye düşünüyorum. İnşallah. Tabii el değmek demişken <laughs> kadınların elini deyip çiçek açtırdığı şu sepete artık bir bakmak istiyorum ben <laughs> şifa sepetine. Neler varmış? Şöyle bir içeriğine bakalım isterseniz evet, sizinle. Tabii ki. Açalım. Şifa sepetimiz de yine e, müşterimizin talebi doğrultusunda hı hı. hazırladığımız bir sepet. İçeriğini tamamen müşterimiz e... ha, Çok güzel. Sepetini kendi, sepetini kendi oluşturuyor. Tabii ki. Amca. Mesela biz şifalı ürünlerimizi soruyoruz. E, söylüyoruz onlar, anlatıyoruz işte bu bu e, şeye yarıyor, şifalı diye. Sepetini de aynı zamanda biz örüyoruz artık. Arkadaşımız evet. bunu da eğitimini <laughs> aldı aktif bir şekilde. Ya ürünleri e, izninizle tanıtabilirseniz. Bizim un tarhanamız var mesela. Bu hı hı. tamamen bizim spesiyelimiz. Başka bir yerde yok. İnşallah coğrafi işaretini de biz de alacağız. İnşallah. Bunun şifasına çok inanıyoruz. Hı hı. Şöyle biraz daha kaldıralım isterseniz yukarı, tam bir görünsün. Evet. Hı hı. Yine ısırganı her şeyde kullanıyoruz. Bunda da denemek istedik. Çok da hı lezzetli hı. bir ürün çıktı ortaya. Artık şey gönderdiğimiz birçok yere, hani ünlülere vesaire böyle sepet hazırlayıp gönderiyoruz artık. Ha, çok güzel. Geri dönüşleri çok güzel hı bize. Hı. Özellikle işte çorbaya ve de bizim en çok satılan, en çok talep gören ürünümüz fındıklı süt reçeli. Sütlü normalde Ege'nin ürünüdür. Evet. Ee, Ege'de bunu keçi sütüyle yaparlar. Bizi Karadeniz'de bu kesinlikle olmaz dediler. Yani hı hı. işte inek sütünden yapamazsınız. Ee, biz yaptık çok yaptık da güzel oldu. oldu. <laughs> çok da güzel evet. oldu. Hatta Ege'den ziyaretçilerimiz geldiğinde efsane olmuş. Bizinkinden de güzel olmuş diyorlar. Hı hı. <laughs> yine hamurları kendimiz topluyoruz. Ah şimdi hazır kış ayı da gelmişken evet, ve evet o yanımızdan o ayırmayacağımız ürünlerden bahsepeti. bir tanesi. Evet ıhlamurumuzu da yine kendimiz hı hı. hazırlıyoruz. Ee, erişlerimizden bahsettiğim erişlerden sadece bir tanesi. Kırmızı pancar, mor pancarla hı hı. yapıyoruz. Kızımı. Su kullanmıyoruz kesinlikle. Sadece köy yumurtası, sebzenin püresi, rengini veren de o zaten. Evet. Peki bir şey soracağım. Bir önceki ilk gösterdiğinizde ısırganlı olanlar, raf ömürleri ne kadar onların? Bir yıl. Hı hı. Yani biz paketlediğimiz zaman hangi partide, hangi ayda yaptığımızda zaten not alıyoruz. Üzerine evet. hemen tüketim tarihini de basıyoruz. Bir yıl oluyor. Ha zaten hani 6 ay ömrü olan mesela süt reçelimizin ömrü açıldıktan sonra dolapta 15 gün onu da belirtiyoruz Hı -hı. etiketinde zaten. Gıda çok güzel, e, üretmek de çok güzel ama çok riskli. Evet. Gerçekten de. O yüzden Hele de süt gibi işte çok çabuk bozulmaya meyilli evet, olanlar. Evet. Bize diyorlar o nasıl uzun ömürlü? E bak sıcak vakumluyoruz çünkü. Evet. Yani bizim yani ürünümüz flashör fındık. <laughs> fındık. Fındık Aynen. olmadan olmaz. Kendi yaptığımız elma sirkemiz var. Hı hı. Elma sirkimizde mesela, e, mesela mayalanması için birçok şey kullanıyorlar. Bu ürünleri üretirken hı hı. bir de hani çok yere arıyorum. Hani evet. başlangıçta çok yere aradık. İşte elma sirkesi en güzel nasıl olur, en doğal nasıl hı hı. olur? Bunu yıllardır yapan kişileri arayaraktan e, evet. öğrendik. Sonra yüzde doksanını elma kullanıyoruz, açsız e, ham elma kullanıyoruz ki çok da güzel olsun diye. Hala da burada anası oluşmaya devam ediyor. Doğal olduğu oradan. <laughs> Kantronya, kantron çiçeklerini de biz topluyoruz. Hı hı. Ee, onu da yine yapım aşamasını öğrendik. Peki Sor, ne, neden soruşturdu. kullanıyorlar daha çok kantronya? Kantoron kantronya son dönemde artık şey için de e, makyaj temizlemeye bayanlar hı hı. özellikle ciltteki lekeleri gideriyor. Yani hı hı. akşam kullanılması şartıyla. Yani pamuğa döküp onu temizlediğinizde nemlendirici olaraktan ya yani yanık izlerin özellikle evet. ben kendim yanık izine kullandım. 2 e, yıl boyunca elimde geçmeyen bir yara vardı. E, o 3 e, ayda geçirdi yani evet. çok düzgün kullanınca. Yani şifa doğada siz o şifayı paketliyorsunuz. Evet, evet. aslında şifa herkesin elinin altında ama herkes kendine edecek kadarını yapıp bırakıyor. Evet. Biz bunu tüm Türkiye'ye sunuyoruz. Evet. İnşallah hedef de tüm dünyaya sunmak. İnşallah tabii ki. Şimdi bir 12. Ordu tanıtım günleri de gerçekleşti İstanbul'da. Dört gün boyunca dop dolu geçti. Yoğun evet. bir katılımın olduğunu da biliyoruz hava şartlarına rağmen. Evet. Sizler için nasıl geçti peki? Sizin standınızdaki yoğunluk neydi? Ee, biz ordu tanıtım günlerine üçüncüyü katılıyoruz. Ee, Sandığımızda da çok yoğun ilgi vardı. Evet. Takipçilerimiz zaten işte ordu günlerine gelmiyor musunuz? Ne zaman geliyorsunuz? Hı hı. Sürekli böyle derdi. Ee, i̇şte bize şunu da getirin, bize bunu da getirin gider gitmez. Hafta içi olduğuna rağmen normalde perşembe cuma günleri çok yoğunluk olmaz. Biz çok yoğun geçirdik perşembe cuma gününü. E, hafta sonu fırtına vurdu bize, biraz bizi. Bayağı bir yağmur hı hı. ve fırtınalı bir havaydı ama ona rağmen hani akın akın gelmişlerdi. Çok da güzel bir tanıtım yaptık. Çok güzel dönüşler aldık. Çok mutlu olduk. Evet. Pozitif enerjiyle geldik oradan. Şimdi bu sizin yaptığınız işi bazı farklı kişiler de yapabiliyor ama bunu kooperatif altında yapmıyor. Peki kooperatifçilik neden önemli bu noktada? Siz ne gibi faydalar sağlıyor bu üretimi? Kooperatifçilik birlik olmak zaten, hani hmm. birlikte yapmak demek, imece demek yani, yardımlaşma demek bence. Ee, tek başınızayken en az, en fazla bir komşunuzla yaparsınız, evet. bana destek ol dersiniz. Ama burada ilçenin dört bir yanından bir sürü kişiyle bir araya gelebiliyorsunuz. Aslında çok yere el uzatmak demek hmm. biraz da bence kooperatifçilik. Ee, şu anda bizim mahallelerimiz var mesela, köylerimiz var. Bir sürü köyden farklı farklı ürünler alıyoruz. Hepsine destek sağlıyoruz. Kooperatif olmak e, alacağınız desteklerde çok güzel fayda hı hı. sağlıyor. Kadın girişimcilere bireysel de çok güzel destekler var. Ama bir kadın kooperatifiyseniz bunlara ayrı destekler var. Tıpkı evet. Ticaret Bakanlığı'nın verdiği gibi sırf kooperatiflere verilen bir destek var mesela. Hem de istihdamata katkı sunuyorsunuz kadın istihdamına da. Bir işletme sonuçta. Evet. Hani e, satışlarınız çoğaldığı zaman orada e, sigortalı, maaşlı bir şekilde de buna da dönebiliyorsunuz. Hı hı. Ama evde evet. ne kazandıysanız işte onun bir kısmını bölüp bir kısmını gideri hazır. Ya Biz de hesabı yaparken öyle yapıyoruz evet. ama <laughs> e, daha disiplini daha düzenli oluyor diyeyim. Peki eksikler illaki vardır. Eksik hiçbir zaman bitmez. Sizlerde eksikler neler? Pazar. Gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Hı hı. E, tüm kooperatifler için bence tüm kadın kooperatifleri için diyeyim en büyük sıkıntı pazar pazar olayı aşılamıyor Daha doğrusu tamam ürünleriniz çok güzel biz bunu rafımıza koymak istiyoruz biz bunu marketimizde satarız diyorlar. Ee, sağ olsunlar destek de oluyorlar ama işte benim bunu rafıma koymak için diyorlar işte e, barkodunuzun olması lazım, hı. işte analizinizin olması lazım. Şu an e, zincir marketlerden büyük bir marketle anlaşmak üzereyiz biz. Hı hı. Tabii işte besin öğeleri analiziniz yok bu mutlaka bizim etiketlerimizde olmalı diyorlar. Bunun için bir bütçe lazım. Evet. Bir ürünün analizini yaptırmak 3500 lira şu anda. Yani benim 70 kalem ürünüm varsa hadi diyelim 20 tanesini yaptırdım dünya meblağı tutuyor. hı. hı. Yani her şeyde bir maddiyata takılıyoruz. Bence bir öncü olmalı tüm kadın kooperatiflerinin önünde. Yani bir birim kurulmalı diye düşünüyorum aslında. O birim ilgilenmeli. <laughs> i̇şte analizlerinizi siz ne üretiyorsunuz? Mesela şunu şunu. Sizin analizlerinizi işte tüm kadın kooperatiflerin analizlerinizi biz yaptıracağız. Evet. Veya ya ücretsiz ya da daha küçük meblalardan bahsedebiliriz. Olabilir. Evet. Mesela bu platformlara, e, zincir marketlere bağlantımızı kurabilirler. Çok kolay <laughs> kurabilecek. Büyüklerimiz var. Yani aracı olabilecek bakanlıklarımız var. bu Bir konuda. el bekliyorsunuz yani. Bir, bir destek el bekliyoruz ederim. kesinlikle. Evet. Yani... Şimdi son dakikalara da giriyoruz yayınımıza. Ben şunu da sormak istiyorum. Bu işe başlamak isteyenler elbette vardır. Düşünenler belki bu yine sizin gibi gıda alanında olabilir ya da işte farklı bir üretim mecrası olabilir. Nereden başlasınlar? Şimdi insanın gözü elbette bir işe girişirken korkabiliyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Peki sizin önerileriniz neler olacak? Özellikle kadınlara. Kadınların böyle bir işe girişmek istiyorlarsa önce bir ne yapmak istiyorlar? Hani onu kafalarında belirledilerse hı hı. bence tarımla hani gıdayla alakalı bir şeyse önce bulundukları ilçedelerse ilçe tarım müdürlüğüne mesela. ildelerse hı hı. il tarım müdürlüğüne. Ben böyle bir üretim yapmak istiyorum. İstekliyim, hedefim bu, hayalim evet. de bu gibi. Hani anlattıklarında onlara inanın orada mutlaka yol gösterecek bir birim var. Yanlarında yürüyecek, destek olacak bir birim var. Yani bu sırf İl Tarım Müdürlüğü için değil sağ olsunlar bize çok büyük destekler ama hani diğer müdürlükler de o şekilde ilçelerinde hani belediyeye gidebilirler. Hani belediye başkanı biz ilk başlayacağımızda belediye başkanımıza bir dosya hazırlamıştık biz bunları bunları üretmek istiyoruz bunu da tüm Türkiye'ye yaymak istiyoruz diye çoğu kişiye hayali geldi ee, olmaz dediler yani yani buradan buradan böyle bir şey çıkmaz dediler çok kısa sürede biz bunu başardık hani belediye başkanımız sağ olsun inan hani destek de evet. oldu bize şu an çok güzel bir yoldayız ee, kadınlarımız bence yılmasınlar İnanın yani biz üretim üretimhanemize gelenler bize şey diyorlar işte sizin için her şey hazırlanmış her şey verilmiş kesinlikle öyle olmadı orada Hiçbir şey yoktu, boş bir alandı. Şu an üretimhanemizde aynı zamanda e, kafe-restoran gibi yöresel kahvaltı ve yemek de veriyoruz. E, önceden randevu oluşturduklarında geldiklerinde işte siz şanslıymışsınız. İşte size evet. her şey verilmiş. Oysa ki o her bir makinenin alımında nasıl bir emek gösterdik, nasıl bir çabaladık. Yüzdelik kısımları var, onları nasıl denkleştirdik? Evet. Her şeyde bir zorluk var ama yılmamalılar. yani bence pes etmesinler. Ki Karadeniz kadınıyız biz. <gülüyor> evet <gülüyor> kesinlikle gücümüz biraz oradan geliyor çok şükür. İnatsız da yani. Evet. Sebil Hanım çok teşekkür ediyorum yayınıza katıldığınız ederim. ve verdiğiniz bilgiler için. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Sevgili izleyenler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler. Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ekran gazetesini sundu.